Ah, teşekkür ederim müstesna, eline sağlık.
Afiyet olsun Ekrem Bey.
Merhaba Ekrem amca.
Merhaba. Hoş geldiniz çocuklar, gelin bakalım oturun şöyle. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Ben odama gidiyorum.
Hadi gel sen de, ben sana poğaça yaptım.
Çocuklar, sizinle konuşmak istediğim bir şey var ama önce bir şey soracağım. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ne gibi amca? Yanlış bir şey mi yaptık yoksa?
Bakın, sizinle açık konuşacağım. Komşulardan son günlerde sizin hakkınızda çok şikayet geliyor.
Ama nasıl olur?
Biliyorum, gençsiniz, heyecanlısınız. Her şey size oyun gibi geliyor. Ama çocuklar, bazı oyunlar bazı insanlara zarar verebilir.
Ama biz bir şey yapmadık ki Ekrem amca.
Komşular öyle demiyor ama. Sabahtan beri en az 3 şikayet geldi. Kiminin camı kırılmış, kiminin çocuğunun kolu kırılmış.
Bir yanlışlık olmasın? Bu imkansız bir şey. Biz bir şey yapmadık.
Her şeye tolerans gösterebilirim. Tüm yaramazlıklarınıza. Ama yalana asla. Bana sakın yalan söylemeyin.
Ah Ekrem'cim, dayanamayacağım. Ay, gitti. Çalınmış. Bu kadar da çok fazla ama.
Ne oldu karıcığım?
Senin bana aldığın o inci kolye var ya. O işte yok, çalınmış gitmiş.
Canım nereden biliyorsun çalındığını Aslı'cığım?
Ekrem'cim çalınmış diyorum. Senin araban çalınsa fark etmeyecek misin? Benim de inci kolyem çalınmış işte. Biliyorum, kesinlikle siz yaptınız.
Aslı!
Biz bir şey yapmadık Ekrem amca.
Ah, şimdi de bana yalancı mı diyorsun? Bravo Ekrem. Şuncacık çocuklara ezdiriyorsun beni, bravo.
Aslı'cığım nereden biliyorsun bu çocukların yaptığını? Hem bu çocukların üzerine bu kadar gitme.
Ekrem'cim bir düşünür müsün lütfen? Bu kızlar bizim evimize gelmeden önce evde böyle şeyler oluyor muydu? Hayır olmuyordu ama şimdi oluyor. Bir fikrim var. Hep beraber onların odasına gidelim ve etrafa şöyle bir bakalım. Tamam, kolye orada çıkmazsa hepinizden söz veriyorum. Tek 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 özür dileyeceğim. Tamam.
Tamam buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Aslı'cığım benim kızlarım öyle bir şey yapmazlar.
Bakalım göreceğiz. Şöyle şuralara bir bakayım. Sen de yatağın altına falan bir bakıver canım. Ay şunun arasına falan bak.
Hı. Bu mu?
Ah, bravo, bravo canım, bravo. Buyurun işte. Hani senin kızların böyle şeyler yapmazdı? Hı?
Selin? Yemin ederim ki biz yapmadık.
Ay yok, ben koydum onu oraya ha. Ekrem'cim, hala sıkılmadın mı sen bunların saf çocuk oyunlarından? Ay çocuk onlar canım. Onlar yapmayacak da kim yapacaklar dersen hemen avukatımı ararım, bilmiş ol.
Amcacığım yemin ederiz ki biz çalmadık.
Evet amcacığım, biz hayatımız boyunca hiçbir şey çalmadık.
Hayır bir şey değil. Dünyanın en dürüst çocuğu Kıvılcım'a da kötü örnek olacaklar hayatım.
Bizim böyle bir şey yapmamız imkansız Ekrem amcacığım. Hırsızlık çok kötü bir şey.
Hayatım sakın duygusal davranma. Sonuçta yani yaptıkları öyle basit bir yaramazlık değil ki, hırsızlık bu.
Evet kızlar. Yaptığınız her türlü yaramazlığı hoş gördüm. Verdiğiniz her zararı sineye çektim. Ama ben evimde hırsız barındıramam. İşte onun için yarın yatılı okula gideceksiniz. Şimdi gidin eşyalarınızı toplayın.
Ama amcacığım... İnandın ha amcacığım.
Söyledim size, ben evimde hırsız barındıramam. O kadar.
Aferin hayatım, aferin. En doğru kararı verdiğin için ve kızımız Kıvılcım'ı düşündüğün için tebrik ederim seni. Canım ben de çok üzülüyorum.